İzleyicilerimize ayrı ayrı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz efendim. Değerli misafirlerimiz, seminer kapsamında öncelikle önleyici sağlık kültürünü eğitimler siz değerli katılımcılara aktarılacak. Ayrıca siz değerli misafirlerimizin vücut analizleri eğitimi Sayın Ahmet Utuş hocamız verecekler. Siz
Merhaba.
Merhabalar, ben uzman Levent Hocam Lipödem Fizyoterapisti Sümeyye Avcı Öğüt.
Güçsüz bir hale getirecektir. Şunu da ben iki soru bugün aklımızda olmasını istiyordum. İki derslerine katılıyordum. İletişim psikolojisi dersinde e, Bilge ile bir insanın konuşması vardı ve bu konuşma da bakımından da ele alırsak, Peygamber Efendimiz muhacir olmuş, Medine'de devlet kurmuş. Götürmesini istiyorsanız ona göre hareket edeceğiz. Kendi içimizde dürüst olacağız. Bakın her insan herkesi kandırır.
Kız kardeşlerimle konuştum, iki bin kırk bir yılında aynı kamerada görüşmek istiyorum. O zamana kadar aktif.
Gelecek nesillere neyi öğretmeliyiz? Esnekliğin, hareketliğin hayat olduğunu öğretmemiz gerekiyor. Bakın dikkat edin. Kolumuzu yukarı doğru kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Önceki nesilde çok daha fazla kolumuzu kaldırıyorduk. Günümüzde artık çamaşırlar da kurutma makinelerinde çıkarılıyor. Artık çamaşır asmak için bile kolumuzu yukarıya kaldırmıyoruz. Veya bir, per, bir erkek perdeyi takacağı zaman kolunu yüz seksen dereceye kaldırıyor. Daha sonra düşünün, en son kolumuzu yüz seksen derece ne zaman kaldırdık? Ya da belki uyurken bu şekilde kolunuzu kullandınız, kolunuzu kaldırdınız. Vücudumuzda şöyle bir yapı var. Allah öyle de yaratmış. Kullanmadığınız eklem hareket açıklığını belli bir süre sonra kapatıyor. O etrafı kireçleniyor ve kapanıyor. Bizim burada kendim fizyoterapist olarak benim kendi sorumluluğum topluma dokunabilmek, toplumu bu konuda biraz daha kimlere ulaşabilirsek, ne kadarına ulaşabilirsek. Hani bir peygamber gelip tebliğ ettiğinde ne diyordu? Bu şekilde o yapın, böyle davranın. Ben de fizyoterapistim. Fizyoterapist olarak bu topluma nasıl dokunabiliriz? Bu toplumu nasıl daha iyi noktalara götürebiliriz? Bunun derdindeyiz. Ben konusunda da yükümlülüklerim olduğuna inanıyorum. O yüzden buradayım. Sizler de, ben öğrencilerime diyorum.